Merhabalar. Bugün gerçekten özel bir şey yapacağız. TilosX adında profesyonel traderların kullandığı oldukça karmaşık bir sistemin adeta kaputunu açıp motorunu parçalarına ayıracağız. Gelin birlikte piyasadaki o karmaşık hareketlerin nasıl okuduğunu, hangi sinyalleri neden ürettiğini ve bütün bu veri yığınını nasıl anlamlı bir hale getirdiğini katman katman keşfedelim.
İşte her trader'ın her gün kendine sorduğu o can alıcı soru. Ekranda gördüğüm bu ani yükseliş, kaçırmamam gereken bir fırsatın başlangıcı mı, yoksa beni tuzağa çekecek anlamsız bir piyasa gürültüsü mü? Bu ikisi arasındaki farkı anlamak aslında her şey demek.
İşte tam da bu yüzden buradayız. Bu sorunu çözmek için tasarlanmış bir sistemin, Tilos'un derinliklerine dalıyoruz. En temel mantığından en gelişmiş özelliğine kadar her bir parçasını birlikte inceleyeceğiz.
İlk bölümümüz Tilos X motorunu deşifre etmek. Tilos'u birbiriyle kusursuz bir uyum içinde çalışan yüksek performanslı bir motor gibi düşünün. Şimdi gelin bu motorun nasıl çalıştığını anlamak için onu birlikte sökelim ve içindeki mantığı ortaya çıkaralım.
Peki yol haritamız ne? 5 ana durağımız var. Önce sistemin temeline, yani çoklu zaman dilimi analizine ineceğiz, sonra piyasanın gerçek gücünü nasıl ölçtüğünü, ardından piyasadaki o büyük oyuncuları, yani balinaları nasıl avladığını göreceğiz. Gelişmiş sinyallerini anladıktan sonra da en sonda tüm bu bilgilerin toplandığı o birleşik gösterge paneline bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Her şeyin başladığı yere, yani sistemin temeline geldik. TilosX'in bütün felsefesi basit bir prensibe dayanıyor. Piyasaya tek bir pencereden bakmak yerine aynı anda birden çok pencereden bakarak büyük resmi görmek. Bu sayede o kafa karıştırıcı gürültüyü filtreleyip çok daha güvenilir sinyaller yakalamayı hedefliyor.
Sistemin kalbinde yatan o sihirli kelime işte bu, uyum. Trading dünyasındaki adıyla confluence. Fikir aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü. Eğer farklı zaman dilimlerindeki analizler aynı şeyi söylüyorsa, o sinyal tek başına gelen bir sinyalden kat kat daha güvenilirdir. TilosX'in aradığı da tam olarak bu teyit gücü. Peki sistem bunu pratikte nasıl yapıyor? Koda baktığınızda TF-Mult 8 veya TF-Mult 12 gibi ifadeler göreceksiniz. Kulağa teknik gelebilir ama mantığı çok basit. Bunlar sadece birer çarpan. Diyelim ki 30 dakikalık grafiğe bakıyorsunuz ve TF-Mult 8 ayarını seçtiniz. Sistem otomatik olarak 30 çarpı 8 yani 240 dakikalık, bir başka deyişle 4 saatlik grafiği de analize dahil ediyor. İşte soyut bir kod bir anda somut bir stratejiye dönüşüyor.
İşte aradaki o devasa fark tam olarak bu. Solda gördüğünüz tek bir zaman diliminden gelen sinyal genellikle bir gürültü yığınından ibarettir. Ama sağda, TilosX'in yaptığı gibi birden fazla zaman diliminden gelen onaylar bir araya geldiğinde ortaya net, güçlü ve güvenilir bir sinyal çıkıyor. Kodun içindeki o minus confirmations ayarının yaptığı sihir tam olarak bu. Gürültüyü eleyip netliği arttırmak.
Tamam, bir sinyali birden fazla yerden onaylamak harika ama TiloSpeaks burada durmuyor, bir adım daha ileri gidiyor. Sistem sadece bir sinyalin var olup olmadığını değil, aynı zamanda o sinyalin arkasında ne kadar enerji olduğunu, yani gerçek piyasa gücünü de ölçüyor. Bunu da MVPV adını verdiği kendine özgü bir sistemle yapıyor. MVPV, piyasanın dört temel dinamiğini, yani momentum, hacim, fiyat ve volatiliteyi alıp hepsini tek ve anlamlı bir güç skorunda birleştiriyor. Bu sayede bir hareketin sadece nereye gittiğini değil, oraya ne kadar güçlü gittiğini de anlıyoruz. Ve işin en akıllıca kısmı da burası. Sistem her koşulda aynı formülü kullanmıyor. Adeta bir bukalemun gibi piyasanın ruh haline uyum sağlıyor. Kodun içindeki fget Dynamic Weights fonksiyonu sayesinde scalping, swing veya trend gibi farklı stratejiler seçebiliyorsunuz. Ve siz neyi seçerseniz sistem de MEVP bileşenlerinin önemini ona göre anında ayarlıyor.
Dahası var, bir de mum gücü adında çok zekice bir özellik bulunuyor. Fee Calculate Dynamic Threshold fonksiyonu, sistemin bir mum hareketinin ne kadar önemli sayacağını, o an baktığınız varlığın kendi fiyatına ve volatilitesine göre otomatik olarak ayarlıyor. Yani her enstrümana aynı muameleyi yapmıyor, bağlamı anlıyor. Şimdi geldik sistemin belki de en sofistike, en dedektiflik gerektiren katmanına. Piyasadaki o büyük oyuncuların, yani balinaların izini sürme yeteneğine. Her trader'ın rüyası, değil mi? O devasa fonlar, büyük bankalar şu anda alıyor mu, satıyor mu? Onların bir sonraki hamlesini önceden tahmin edebilir miyiz? İşte TiloX, onların piyasada bıraktığı dijital ayak izlerini takip ederek tam da bu sorunun cevabını arıyor.
Kodun GWAL olarak adlandırılan bölümüne baktığımızda sistemin adeta bir Sherlock Holmes gibi çalıştığını görüyoruz. Büyütecini eline alıp üç temel ipucunu arıyor: anormal hacim patlamaları, alıcı-satıcı agresifliğini gösteren kümülatif hacim deltası ve tabii ki büyük emirlerin toplandığı emir blokları.
Bu ipuçları arasında özellikle kümülatif hacim deltası, yani CVD, gerçekten çok kritik. En basit haliyle CVD'yi piyasadaki alıcılarla satıcılar arasında bir halat çekme yarışması gibi düşünebilirsiniz. Bize kimin daha agresif olduğunu, kimin ipi daha güçlü çektiğini gösterir. CVD sürekli artıyorsa bilin ki alıcılar baskın geliyor. Peki tüm bu derin analizler, zaman dilimi uyumu, balina takibi, bütün bunlar en sonunda neye dönüşüyor? Gelin şimdi sistemin bütün bu topladığı bilgiyi grafik üzerinde bizim için nasıl basit ve anlaşılır sinyallere çevirdiğine bakalım.
Eğer grafiğinizde bir roket emojisi belirirse, dikkat! Bu sistemin RSI ve kendi özel VPM skorunu birleştirerek potansiyel bir yükseliş trendi başlamak üzere olabilir dediği andır. Yani Trend Start Bull sinyali devrede.
Şimşek emojisi ise daha çok bir uyarı niteliğindedir. Bu Trend Start Bear mantığının devreye girdiği anlamına gelir. Yani sistem diyor ki mevcut trend yorulmuş olabilir, bir düşüş veya geri dönüş için hazırlıklı ol.
Ve son olarak bu güçlü pazı emojisi. Bu adeta bir onay mührü gibidir. Power Trend Bull mantığı devreye girdiğinde sistem bize mevcut yükseliş trendinin arkasının sağlam olduğunu, ciddi bir güç birikimiyle desteklendiğini ve devam etme ihtimalin yüksek olduğunu söyler.
Harika. Tüm motor parçalarını, analizleri ve sinyalleri gördük. Peki bütün bunlar bize, yani trader'a nasıl sunuluyor? Şimdi motorun kokpitine geçiyoruz. Yani her şeyi tek bir ekranda özetleyen o birleşik gösterge paneline.
İşte her şeyin birleştiği nokta burası. Bu panel, piyasanın adeta bir röntgenini saniyeler içinde çekmenizi sağlar. Tek bir bakışta 4 saatlikte durum ne, 6 saatlikte ne, günlükte trend ne yönde, en son gelen sinyal neymiş, her zaman diliminin güç skoru kaçmış, her şey gözünüzün önünde. İşte en başta konuştuğumuz o uyum kavramının ete kemiğe bürünmüş hali tam olarak bu.
Bu incelemeden aklımızda kayması gereken en temel sonuç bu olsa gerek. Tl@s Analytics'un asıl gücü ne tek başına balina avcısı modülünde ne de o süslü MEPV skorunda. Gerçek güç, bütün bu katmanların bir orkestra gibi mükemmel bir uyum içinde birlikte çalışarak bütüncül bir analiz sunmasında saklı. Ve tüm bunlar da bizi son bir düşünceye, önemli bir soruya getiriyor. Tilos X gibi giderek akıllanan bu sistemler yaygınlaştıkça biz yatırımcıların piyasadaki rolü nasıl değişiyor, nasıl evriliyor? Karar verme süreçlerimiz bu araçlarla birlikte nasıl şekilleniyor? Bu, üzerine hepimizin kafa yorması gereken bir soru.